Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar bu abone olup like atmayı ilk öncelikle kesinlikle unutmayın. Diyeceksiniz ki arkadaş diyeceksiniz ki bu nasıl bir harita? Bu nasıl bir yer? Senin haritan değil mi? Bu burası harita diyorum ya. Burası benim dünyam değil, Cemre'nin dünyası. Ve burası iki seriden oluşacak. Değil mi Cemre?
Evet, bir troll serisinden oluşacak arkadaşlar. Bir de şey, Kral ve Kraliçe.
Yani hikaye anlamında troll.
Hatta size gösterelim, biz kraliçeyim. Bir bakar mısınız şöyle?
Ben de kralım arkadaşlar.
Bakın taçlarımız var.
Tacım var.
Bak benimkine de bakın.
Arkadaşlar Cemre'nin de tacı var gördüğünüz gibi.
Bakın. Bunları çok zor bulduk.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burası birkaç katlı var. Yani birkaç katlı.
Yapacağız.
Arkadaşlar eğer bu videoya 3 like ve yani 3 like gelirse ve üzeri gelirse ikinci katı büyüteceğiz. Üstüne üstlük de üçüncü katı yapacağız değil mi Cemre?
Evet, yapacağız.
Üçüncü kat daha büyük olacak çünkü.
Evet arkadaşlar.
Bayağı büyük zaten.
Ali sen kendine bir tane şey al.
Ne?
Ben yumurtayı aldım, sen kendine bir tane almadın sen al.
Bir dakika eğer alayım ben. Eğer kemik, bir dakika eğer kemik ve eğer.
Ben kemiği aldım.
Arkadaşlar bu arada benim pil gücüm az biraz. Eğer köpek bir dakika kurt da olacak o. Kurt,
Kurt ben. Ali bende var onlar.
kurt, at ve elma. Bir dakika arkadaşlar, at.
Ali bende var onlar.
Olsun, ben yine de kendime alacağım.
Ali bunlar gözüküyormuş.
Ben yine de kendime alayım. Nerede? Heh, atı buldum arkadaş. Bir dakika tam aldım. Şimdi
Ali çitleri ben aldım.
elma.
Elma doğru ya, elma almayı unutmuşum.
Elma aldım. Arkadaşlar şimdi Cemre çitleri bir kursun.
Yok şimdi korumayacağız. Ben hemen ayarlara giriyorum ve hayatta kalmayı alıyorum arkadaşlar.
Cemre hayatta kalmaya alırken bir dakika Cemre. Bir dakika lütfen, bir dakika ver.
Tabii.
Şu bir attan 39 tane olsun. Köpeği de az yapacağım. Hatta köpekten şöyle. Arkadaşlar ben böyle seviyorum ha. Arkadaşlar tamam. Şimdi Cemre bir yerleri kursun. Kurmasını bekleyeceğim çünkü.
Bekleyin arkadaşlar, hemen geliyorum.
Bence hemen gelmiyor.
Arkadaşlar hazırlıyorum da o yüzden.
Bekliyorum. İlk önce atları falan koyalım ayrı. Sonradan da biliyorsun.
Cemre hadi benim bayağı eşyam var.
Tamam, ben aldım alacağımı.
Tamam Cemre, dışarıya koyabilir misin?
Dur, aşağı inemiyorum. Laptop'tan biraz zor oluyor da.
Aynen arkadaşlar, laptop'tan Cemre biraz aşağıya zor iniyor.
Tamam, hazırız Ali. Ben çitleri ben sana atayım hatta.
Çit.
Biraz.
Arkadaşlar bugün bahçeyi yapacağız. Arkadaşlar gece geç saatlerde çekiyoruz bunu.
Evet arkadaşlar. Attım Ali.
Onu size diyeyim. Bir dakika.
Ah, 39 tane var.
Heh.
Kapıyı ben koyarım. At yumurtası da var bende.
Tamam arkadaşlar.
64.
Arkadaşlar 39. Tamam arkadaşlar. Ben burayı nereye çekeyim Cemre? Aa, buraya çekeyim değil mi?
Evet oraya çek. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Köpekler için böyle çok güzel bir yer yaptım.
Cemre bu arada sana size sürprizlerini göstermedi ki.
Evet arkadaşlar, bir sürü sürprizim var daha. Bak şöyle köpekler için bir tane böyle bir yer yaptım arkadaşlar.
Cemre ben bu arada çekmeye başlıyorum ha.
Tamam. Ali bir gel bir yanıma. Görsünler arkadaşlarımıza.
Bir dakika. Cemre neredesin? Sana TP'nen.
Köpek kulübesindeyim.
Arkadaşlar bu arada Cemre'nin iyilik sürprizi köpek kulübesi. Köpeklerimizi buraya koyacağız. Atlar çitlerin etrafında.
Evet. <laughs> Uyumlu olurlar diye buraya koydum. Köpekler sandıkların orada. Ben birazdan alacağım.
Tamam.
Bu ağaç sanki biraz engelledi ya.
Yok ya. Aynen engelledi engelledi. Bu ağaç burada kötü.
Ya bunu kırmak çok zor olacak.
Engelliyor bizi. Heh, arkadaşlar Cemre.
124 saat yapraklarını kırmak çok uzun sürer. Hadi küçük yapalım o zaman.
Arkadaşlar bir dakika Cemre, bir çekilir misin? Şöyle çekeceğim. Arkadaşlar tamam, şöyle çektiğimize göre
Ali aklıma bir şey geldi. Ali sana odun gelmesi lazım, odun.
nasıl ya?
Odun sana mı geldi? Ben bir tane odun kırdım.
Yok bana gelmedi. Bana gelmedi Cemre.
Dur aklıma bir şey geldi de. Çok güzel bir şey geldi aklıma. Ay hani ağaç koyuyoruz biz yaptığımız yere. Hatırlıyor musun?
Arkadaş anladım. Cemre bu arada sen
Bu arada arkadaşlar neden ağaç koyduğumuzu size söyleyelim.
Cemre kapıyı koyar mısın?
Tamam dur 2 dakika bir. Şey almaya çalışıyorum da alamadım yine. Baltayla kırınca mı sadece alabiliyoruz ya? Kapıyı mı koyayım?
Evet.
Tamam.
Ay Cemre güzel at çıktı bana.
Ben güzel bir at koyayım.
Şimdi bunu beslemesi var. Üzerine çıktım.
Aa, benimki çok güzel oldu. Ali direkt benimki çıktı.
Benimkisi çok güzel. Bakayım. Üzere.
Ali bu benim. Ali! Benimkinden çık Ali. Seni sevecek şimdi o.
Ben bu atı yakıyorum arkadaşlar. Canı fazla olan bir at bekliyorum ben. Onu size diyeyim. Cemre al.
Ne demedim bunu bana?
Bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi bir yerinde bir yer var. Şimdi çağır at. Üzerine niye çık? Yok. Seni de öldürmek. Cemre şunu maalesef öldürmek zorundayım.
Benimkini öldürme.
Seni öldürmeyeceğim. Zaten ona vuruyorum.
Ay benimkinin canı çok, bir baksana.
Aynen. Canı çok.
Bu atı ben sevdim. Bu atı ellemek yasak. Kimse elleyemez bu atı, okey?
Anlaştık zaten. Önüme geçme Cemre.
Geçmem zaten.
Yoksa atın kurban olur. Arkadaşlar ben güzel at arıyorum.
Kimse bile ben ona şey yapmam.
Arkadaşlar bu arada ben en sonunda güzel at bulabildim. Beyaz at.
Evet, beyaz atlı prens olacak Ali. Beyaz atlı kamera.
Arkadaşlar ben bir şey almamıştım. Ondan dolayı bir dakika altın aldım yanlışlıkla. Elmas alacağım arkadaşlar. Buradan bunu almayı unutmuşum. Ha, aldım.
Benimki de.
Arkadaşlar videoya devam edelim. Ben çok uzun zamandır bunlara uğraşıyorum valla.
Yeşilleşti. Ali bak benim o köpeğim de oldu. Çok tatlı. Seni yerim. Sonradan seni bahçeye de çıkartayım, oluyor mu?
Olur herhalde.
Tatlı. Çok tatlı tatlı masum masum bakıyor. Ben köpeğimi de oluşturdum hadi.
Arkadaşlar ben de bir köpeğimi oluşturayım. Arkadaşlar biz en sonda ayarlamalarımızı iyi ki de bitirebildik. Şimdi ben hayatta kalmayı aldım. Cemre beni operatör yaptı çünkü TSK Cemre.
Sıkıntı yok, sıkıntı.
Cemre buralara fıçı koymuş.
Evet, gereksiz eşyalarımız olursa onları koyarız diye düşünüyorum.
Yani Cemre öyle düşünmüş. Arkadaşlar ben bir yerde maden bulmuştum. Madende bir şeyler yapacağız. Ben madene giriyorum Cemre. TP.
Tamam.
Spawn point'ini çektin herhalde. Ben çekmiştim.
Hadi dur, şey almamız lazım. Adı neydi onun? Madene şimdi gitme, ışık alacağız.
Aynen arkadaşlar.
Bende var bak, şurada var, şurada var.
Ben yaratıcı alayım biraz. Ben ışık alacağım. İki stack alacağım arkadaşlar ben ışık.
Ben de iki stack aldım, ne olur ne olmaz.
Meşale. Meşale iki stack. Tamam ilki tamam. Tamam arkadaşlar.
Sen buldun mu bana söyle, hatta ben şimdi sen TP'leneyim.
Cemre ben arıyorum.
TP Troni.
Ben köy arıyorum Cemre. Benim köyüm vardı.
<laughs> Niye orada ışınlandın?
Ay nereye tam yerine?
Arkadaşlar ben bir köy arıyorum şu anda. Cemre bana TP'len. Üstünü köy ve mağara buldum. Bana TP'len. TP'len hemen.
Köyü sömürmek yok. O köy mükemmel.
Köyü sömürmeyeceğim zaten.
Ali geldim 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 geldim. Artık şimdi hayatta kalmayı alabiliriz.
Arkadaşlar şimdi hayatta kalmaya geçiyoruz. Ve arkadaşlar artık madendeyiz.
Ali dur, bir tane buldum. Bir tane buldum. Kazma aldım. Demir var.
Benim de kazmam var. Aha arkadaşlar koydum.
Evet arkadaşlar, iki tane kazma almışız. Ali bir şey söyleyeceğim. Ben operatör müyüm?
Evet bak.
Ama ben kırdım mı bana bir şey gelmiyor.
Ha arkadaşlar o normal zaten.
Nasıl Neden?
Cemre bende de olmuyor. Allah Cemre zombiler var. Arkadaşlar bayağı zombi var.
Dur Ali, aklıma bir şey geldi. Yoksa şu yüzden mi?
Siz gelin. Hem bunlar nasıl etkilenmiyor zehirden arkadaşlar?
Yok Ali gelmiyor bana. Blok milok gelmiyor bana.
Cemre bir kır o zaman yine bir dene.
Anam anam hadi ama Ali ben bunların içlerine girdim. Bir tane daha var. Kaç tanesiniz oğlum siz ya?
Vallahi Cemre. Aha Cemre burada bayağı zombiler var. Zombi varsa hiçbir şey yoktur. Çünkü bir şey yok. Arkadaşlar ben her zaman bir şey bulduğumuzda almıyorum. Çünkü ben onu almayacağım. Hop 41. Of
Ali bak bir sürü demir var burada. Ama Ali alamıyoruz ama Ali benden gelmiyor bloklar.
Cemre çok pis yere düştük.
Nasıl geldi şimdi?
Allah gelmedi gelmedi. Arkadaşlar Cemre'de bir sorun var. Onun kırdığı bloklar gelmiyor. Cemre bana da gelmiyor.
Yok canım.
Bana da gelmiyor. Arkadaşlar bir sorun çıktı. Blok kırdığımızda gelmiyor. Cemre.
Ayarlara gireceğim bir şey var bence.
Onu hayatta kalmaya yapma. Bir dakika arkadaşlar.
Var Siyalı'da da öyle olmuştu bana da ama. Dur bir blok kurayım.
Ben yine yok.
Geldi mi?
Arkadaşlar bana gelmedi.
Gelmedi. Bana da gelmedi.
Arkadaşlar buradan çıkamayız. Çıkamıyoruz vallahi.
Üf gerçekten üf.
Arkadaşlar burada elmas da bulmaya çalışıyoruz ama.
Ay, arkadaşlar olmayacak bir şey.
Cemre biz buradan, ben bu taraftan ayrılıyorum. Şu tarafa gidiyorum. Beraber ayrılırız. Elmas bulursak da hayırlısı inşallah.
Burada bir şey yok ki. Ay bence biz bir şey toplayamayacağız. Neden diye sorarsan.
Arkadaşlar biz bir şey yapamıyoruz ki.
Gerçekten hiçbir blok gelmiyor arkadaşlar. Yapabileceğimiz bir şey yok.
Kim bana vuruyor? Lan sen ne yapıyorsun arkadaşlar? Bu zombiler bizim için ayvayı yediler. Zaten biz zombileri 2 saniyede hallediyoruz.
Ali yok, demir bloğu falan hiçbir şey gelmiyor bana.
Bana da hiçbir şey gelmiyor ki. Acaba Cemre ayarlarda bir sorun mu çıktı? Arkadaşlar biz hiçbir şey yapamıyoruz ya.
Gerçekten nasıl olduğunu anlamadım arkadaşlar. Zaten demin biliyorsun Ali. Blok kırmaya çalıştım. Ağaç. Ayarlara girdim Ali. Acaba şunda operatörde mi bir sıkıntı var diye düşünüyorum da.
Vallahi ben bilmiyorum. Cemre ama şanssızlıktan boğulmaya hak kazandın. Boğulmaya hak kazandık.
Ali.
Efendim.
Elmas.
Evet.
Kırdığında geliyor mu bir dene.
Deniyorum. Gelmedi.
Ya bu nasıl bir şans ya? Arkadaşlar yapabileceğimiz bir şey yok bizim.
Arkadaşlar.
Biz denedik, yapacağımızı yaptık. Bizden bu kadar.
İşten çoktan geçti arkadaşlar. Bir şey yapamıyoruz.
O zaman ay bizi buradan yaratıcıya alalım. Çıkalım buradan. Mağara.
Bir dakika arkadaşlar. Ben çok kolay değil de oyunu normale aldım. Bakalım nasıl olacak.
Bir dene bakalım.
Yok, normalde olmuyor. Normalde de gelmiyor arkadaşlar. Ayvayı yedik biz.
O zaman hadi artık biz burada elmas arayamayız. Arkadaşlar çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, başka bir dünyaya gireceğiz.
Tabii sevilirse.
Arkadaşlar.
Ben evi buldum.
Arkadaşlar bir dakika. Bir şöyle bir deneyeyim arkadaşlar. Böyleyken bir deneyeceğim. Böyleyken bakalım kırılacak mı maden. Arkadaşlar tabii ki de bu evi kırmayacağım. Eğer geliyorsa madende bug vardır. Hayatta kalmadayız. Tamam. Bak, şimdi arkadaşlar kırıyorum. Arkadaşlar gelmedi.
Gelmiyor Ali, kırdığımız bir şey gelmiyor bundan sonra.
Cemre bana birisi <laughs> vuruyor ama kim vuruyor?
Gerçekten kim vuruyor Ali? İskelet yok önümde.
<laughs> İskelet vuruyor. <laughs> Arkadaşlar ben 2 saniyede bunu hallederim. Onu diyeyim. Hoppa. Arkadaşlar biliyorum video çok uzun sürdü ama bizim yapabileceğimiz bir şey yok.
Video ne kadar sürerse biz de o kadar çekmeye çalışıyoruz.
Eğer madende sorun çıkmasaydı biz zaten burada bayağı iyiydik. Ama madende sorun çıktı, işimiz bitti zaten.
Cemre, sana TP'leniyorum, haberin olsun.
Hayır, TP'leme, ben şu an suyun altında boğulacağım birazdan. Ne TP'len şimdi, TP'len.
Tamam, geldim.
Hoş geldin. Anam yerine düştü be, ne kadar beceriksiz bir insanım. Gelin. Arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun çünkü bayağı şey yaptık biliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Görüşürüz.